Ladies and gentlemen'lar, arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Sweet Bonanza'dayız. Hesabımda 132 bin lira var. 20 bin liralık bonus hemen basıyoruz, alıyoruz. Bakalım kaç para kazandıracak bize bugün Sweet Bonanza. Hazır mısınız? Oo. Hemen ilk dakikadan güzel 6 bin liramızı alıyoruz arkadaşlar. Ve devam ediyoruz. Bakalım devamen kaç para gelecek. Umarım güzel bir şeyler oynar yine diyorum ama boş çeviriyor hepsini. Üzüm geldi. Maşallah erikler de geliyor. Yeşiller, karpuzlar tutturamadık. Yine okeyiz. 8.000 lira da buradan alıyoruz. Çok güzel bir şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. İlk bonusumuz güzel başladı. Nazar değmesin. Tü tü tü. <laughs> Amına koyayım. Gel. Ay. Ay, iki tane morat, iki tane morat. Lütfen ya. Lütfen. Güzel para kazanacaktık. Çok güzel para gelecekti ama sıkıntı yok. 23.000 liradayız arkadaşlar. 3000 lira kazandık. Ben ne yapayım biliyor musunuz? Bence ben bunu biraz olayın işimin içine biraz ciddiyet katalım. Biraz fantezi yapalım diyorum. Muzlardan bir tane eksik kaldı. Bakalım 30.000 liraya kaç para vereceksin? O güzel. Hemen ilk ekrandan arkadaşlar karpuzlarımızı aldık. Hadi be. Nice. Mavilerden bir tane eksik. Alıyoruz buradan arkadaşlar 4860. 5000 lira alıyoruz hemen. Devam. Zarar oynayacak büyük bir ihtimal buraya ama sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sonrakinde büyük bir ihtimal. Oo, güzel bir çarpan yolla buraya. Nice bir çarpan yollayacaktın ya. 8 çarpan. Ona da okeyiz. Maviler geliyor. Muz, karpuz. Üzüm, muz. Güzel. Güzel. Bak burada son spinde parayı kurtaracağız. <laughs> Güzel. 23.000 lira. 37.000 lira arkadaşlar. Toplamında 10.000 lira kârdayız yine. 10.000 lira kârdayız. Bir tane daha alıyorum. Bakalım buradan ne kadar gelecek. Sweet Bonanza'cığım bize hızlı bir kazanç lazım. Nice, güzel. Karpuzlardan gelmez. Oo, erikler geliyor. Erikler geliyor mu? Gelmiyor. Bir tane eksik kaldı eriklerden. Sıkıntı yok. 8x'imizi alıyoruz ve devam ediyoruz abi. Buradan gelir ama erikler. Geldi. Üzüm. Nice. Karpuz atmadı o kadar. Mavilerimiz de bir tane eksik. Gelebilirdi ama şimdi yani. 7000 liraya alıyoruz arkadaşlar buradan. Devam. Devam ki. Erikler geldi.
Çarpanlar güzel ama işte ekranı bir güzel patlatsa ne güzel olacak diyorum ama üzüm mavi hiçbir şey gelmedi. Hiçbir şey alamadık. 15.000 lirayı buradan. Tamam. Tamam. Şimdi aklımda bir şey var. Bir tane daha bundan alalım. Sonrakisini büyük bir ihtimal kazanamazsak buradan parayı. Bu kazançlı bonus oldum arkadaşlar. Oyunumuzu bitirip hemen kaçıyoruz. Eğer olmadıysa sonraki diye 50.000 lira basıyorum. 50.000 lirayı basıyorum amına koyayım. Bakalım ne olacak. 136.000 lirayla başladık. Ay geliyor. Ne olacaktı oğlum muz versen. 8.000 lira. Üzücü, çok üzücü ve ben buna 50.000 lirayı basıyorum arkadaşlar. Gel. Sweet Bonanza. Yapacaksın bana o güzelliği ya. O para bugün gelecek. Güzel. Muzlar. 10x. 10.000 liramızı alıyoruz. Ay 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 50.000 lira, 50.000 lira. 100x geliyor. Ananı sikeyim, 100x muz. Oğlum çok iyi. Çok iyi. Ananı sikeyim, paranın içinden geçtim. Paranın içinden geçtim. Oğlum. <laughs> Pardon. 87.000 lira. 87.000 lira arkadaşlar tek bonusta. Ah. Ne oluyorsa artık ben böyle şeyleri hissediyorum artık amına koyayım galiba ya. Paraya bak. Paraya bak. Paraya bak. Çok güzel arkadaşlar. 60.000 lira kar. 60.000 lira kazanıyor muyuz? Yok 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 yok. Bir dakika. 136.000 ile başladık lan. 100.000 lira başladık. Normalde hep 100.000 bırakırım ya. Neyse. Bugünkü kazancımız arkadaşlar 25.000 lira. Bence okey. Sweet Bonanza'dan bu kadar para kazandık. Sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.